Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Yarım saattir burada güreşiyorlar. <laughs> Burada oynuyorlar böyle. <laughs> Gel de gülme, gel de sevme bunları işte. Koltuklara sığamadılar. Bir koltukta güreşiyorlar, bir yerde güreşiyorlar. Böyle oynuyorlar işte. Evin neşesi bunlar, neşesi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ben de çayımı demledim, videomu düzenledim, paylaştım. Şimdi diğer videom için işte açılışı yapmış oldum arkadaşlar. Gideyim mutfağıma. Çayımı demlemiştim zaten. Ee, saat de geç oldu aslında. Heh. Saat de geç oldu aslında. Caner'cim acıkmış. Sabahleyin babasıyla beraber yedi o. Acıkmış. Şimdi tekrar onunla kahvaltı yapacağız. Cansucuğum da sınavı vardı, girdi çıktı. Ben de bunların peşindeyim işte. Bunların bekçiliğini yapıyorum. Çocukları parka getirdim, oynatıyorum böyle. Heh. Şimdi gidiyorum mutfağa. Akşam yıkadığım bulaşığı falan kaldırdım. Şimdi gideyim, e, hazırlayayım. Bunlar da burada oynasın, kudursun. Çiçeklerime zarar vermeden. <laughs> Mutfağa geldim. Şu kahvaltılıklarımı koyduğum kabımı aldım işte arkadaşlar. Bundan hemen şöyle sucuğumu, kaşarımı falan çıkaracağım. Sucuklu kaşarlı yumurta yapayım diyorum. Saat zaten bir dünya oldu. Saat bire geldi. Sucuklu kaşarlı yumurta yapayım diyorum. Yanına ne yapacağımı bilmiyorum. Peynir, zeytin, işte ee, reçel. Tabak hazırlayacağım. Yeni ciciş tabaklarımdan hemen çıkarayım, şöyle kaldırdım yerine yukarıya. Şunlara hemen şöyle birini oğluma, birini kendime güzel bir tabak hazırlayayım. Karnımızı doyuralım. Cansucuğum bu ara sınav zamanı olduğu için sabaha kadar uyumuyor, ders çalışıyor, akşama kadar işte uyuyor gibi falan filan. Bu ara öyle. Üniversitenin şeyleri zor oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle tavamı da aldım. Heh. Bıçağımı da alayım. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Videolardan memnun musunuz? <laughs> Beğeniyor musunuz? Beğenmeyi unutuyor musunuz? Yorum yapmayı unutuyor musunuz arkadaşlar? Anlatın bakalım. Valla dün evi süpürdüm, sildim, tozunu da aldım. Çok şükür bugün rahatım. Bugün rahatça e, oturabilirim diyeceğim ama oturamam herhalde. Yine iş çıkar. Yapacağım artık bir şeyler, bakalım. Aklımda bir şey yok ama en azından süpürme silme işim yok. Valla benim de e, ağrıyor. Ağrı kesici içeceğim sanırım. Sabaha geçer diye düşünüyordum ama birazcık da şeyden oluyor galiba. Böyle e, gündüz evin işi, video, akşamleyin de canlı yayın yapıyorum. E, vücudum dinlenemiyor. Yeterince uykuda olmayınca vücut dinlenmiyor gibi geldi bana. Onun hani etkisi var diye düşünüyorum.
Çünkü gece uyuyacaksın, vücut dinlenecek. Hah, tam yandı, kapattım. Dinlenmeyince olmuyor arkadaşlar. Vücut dinlenecek, vücut kendini bir toplayacak. Yani vücudun gıdası uyku ve tatlı. <laughs> Ve tatlı. Enerji de lazım, uyku da lazım. Şimdi ben şu kahvaltı tabağımı hazırlayayım. Ondan sonra karnımı da bir doyurayım. Beraber belki kahve içeriz. Kahvaltı tabağımız hazır arkadaşlar. Caner'cimle beraber burada kahvaltı yapacağız. Oğluşum da burada. E, online dersi bitti. Şu an bir saatlik molası var. Ondan sonra o arada şöyle karnımızı bir doyuralım. Hala bizim kedişler atlıyor, zıplıyor, oynuyorlar. Hala bakın. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Hayat onlara güzel tabii. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Ne olsun? Her türlü hizmet var. Değil mi çocuklarım? Ha. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. <laughs> Ay hiç böyle beklemiyordun sanırım beni. Evet. E, dün evi süpürdüm, sildim, tozunu aldım. Bugün de tencerelerimi düzenleyeyim dedim. Çünkü elime nasıl alıyorsam, birazcık ses çıkabilir. Elime nasıl alıyorsam öyle koyuyordum buraya. Bir düzenliyorum. Sonrasında hızlıca iş yapacağım derken üst üste üst üste koyuyorum. Sonrasında da dağılıyor. Şu an burayı görmeniz lazım. Bakın. <laughs> Bütün tencereler burada. Evet. Birazcık daha ayarlama yapalım. Heh. Şimdi burayı düzenleyeceğim. İçinin e, tozunu aldım arkadaşlar. Ve benim tencerelerim artık eskidi. Eskidiği için de kulpları falan, sapları, kulpları çıkmaya başladı. Şunu e, bir altı yedi sene olmuştur bunu alalı. Eğri duruyor sanki kamera. Heh, şöyle tamam. Bir altı yedi sene olmuştur Essen'in. Esen, Essenso. O markanın e, makinede yıkadığım için böyle içinde böyle kararmalar da oluyor. E, çok böyle parlak değildir tencerelerim. Çünkü makineye atıyorum ve sessizce hareket etmeye çalışıyorum. Ve e, Bafra'nın suyu çok kireçli arkadaşlar. Böyle dışını ciflesem de dışında mutlaka su lekesi oluyor. Şöyle şurayı bir düzenleyeyim istedim. Hangisi hangisininse e, takım olarak böyle üst üste koyacağım. Ama şunun kapağı nerede şimdi?
Birazcık tıngırdamalı olacak. Ha, nerede acaba? Bunun kapağını bulamıyorum. Makinede mı? Bir bakayım. Durun. Makinamız da burada. Evet. Buradaymış. Heh. Aldım. Sonra bu. Sonra bu. Tamam. Bunu şöyle koyalım. Oldu. Şöyle mi dursun? Tamamdır. En son bu tenceremin kulpu çıktı. Ne oldu bebişim?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim yavrum. Ne yapıyor? Tamam. Bu tenceremin kulpu çıktı. Bunlar benim çeyizlik tencerelerim. Ar Yıldız'ın tenceresi. <laughs> Onun öncesinde şunun kulpu çıktı. Ali Bey bana dedi ki şey yap. O tencereleri ayarla. Ben onları götüreceğim yaptırmaya dedi. Bunu da böyle ayarlayayım. Ama burada dursun. Ee, şu altta gördüğünüz güveç benim ocağımı patlatan güveç arkadaşlar. Aşağılarda vardır e, ocak patlaması e, şeyi videom vardır. Bir odaklanamadım pardon. Ee, o güveçte yemek yapıyordum işte, o zaman patladı. Şimdi bunlar onun yanında dursun. Bu da böyle dursun burada. Şu yukarıya bir tane koyabilirdim. Şu düdüklü tenceremi ıı, düdüklü tenceremi nereye koysam? Şuraya koyayım. Buraya koyalım. Düdüklü tenceremiz orada dursun. Şu büyük tencerem de bu işte takımdı arkadaşlar. Bir bunun sapı sağlam. Bunda da lahana falan haşlıyorum böyle. Bunu da buraya koyalım. Sonrasında hep sadece şu büyük e, Ar Yıldız'ın takımı olduğu için arkadaşlar hep şey diyordum Aliş'e. E, tencereler büyük geliyor Aliş diyordum böyle. E, çorba yapmaya falan küçük tencere lazım diyordum. Sanırım onun kapağı da burada. Şöyle buradan alalım. Bulaşık makinesi de yerleştirilecek. Bu da böyle. Bunun küçüğünde nohut yemeğim var. Tamam. Bunu da böyle koyacağım. Böyle. Düzenlenince nasıl güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Yeter ki düzenle. Sonra şu <laughs> kızartma tavasıydı. Yani tek sapı vardı bunun. Bu böyle kırık. Bunun da sapı yok. Sapı nerede onu da bilmiyorum. İnanın o kadar uzun zamandır öyle ki. Bir de böyle eskiyen tencerelerimin kapaklarını atamıyorum ben. Yani atmıyorum genelde. Şey yapıyorum. E, tavamın ağzına kapatıyorum böyle bir şeyler pişirirken.
Bir de şu tencerem, yani e, pilav tencerem kötü oldu. Bunu kullanmıyorum. Birkaç videodur görüyorsunuz. Çelik tencerede yapıyorum e, pilavlarımı. Bunun için böyle çizildi diye, inanın şuna bir spatula almadık, silikon spatula almadık diye tencere ziyan oldu. Böyle tahta kaşıkla tahta spatula ile karıştıra karıştıra bu hale geldi. Şimdi bunun da cam kapağı var. Bir tavama bu da oluyor. Ama ne yapacağım onu bilmiyorum. Şimdi şunu da şöyle ikili koyalım. Bunu da buraya koyacağım. Şöyle. Tamam. Düzenlenmiş oldu. Şimdi şu iki cam kapağım kaldı işte. Bunu da atacağım arkadaşlar ya da kaktüs dikeceğim. <laughs> Evden çıkan ne varsa kaktüs dikeceğim ben. <laughs> Çatlayan sürahime de kaktüs dikmeyi düşünüyorum. Birazcık toprağa ihtiyacım var. Şu ee, şurada boşluk var arkadaşlar. Şurada. Dolabın diğer tarafı, o tezgah var ya benim tabakların olduğu yer. Onun diğer tarafı, orada büyük leğenlerimiz var şöyle et koymak için kurbanda falan. Allah kabul etsin, kurbanda et kestiğimizde işte kurban kestiğimizde onları kullanıyordum. O araya bunları koyacağım şimdi. O leğenlerin yanına bunu da koyacağım. Tavaya lazım olduğu zaman oradan alırım diye düşünüyorum. Ama şunu şunu da kulpunu söktüreceğim Ali'ye de nasıl yapacağım bilemedim. Şunu da bir yerleştireyim. Sadece şu kapağım kaldı ortada. Onun e, tenceresi de muhtemelen makinedadır. Şunu da yerleştireyim şöyle. Buraları işte arkadaşlar düzenliyorum düzenliyorum. Sonrasında e, dağılıyor. İster istemez dağılıyor. Böyle hızlıca iş yapacağım derken, hemen yerine yerleştireyim derken dağılıyor. Burayı da düzenlemiş oldum. E, lavabonun altını da düzenlerim şimdi. E, çöp kovamı falan yıkamıştım, onu bir getiririm. Çöp torbasını falan geçiririm. Orayı da bir düzenleyeyim şimdi ben. Ben dedim ki Yeliz önce yemeğini yap, ocağa koy, yemeğin pişerken işine devam edersin dedim. O yüzden soğanımı doğradım ve el cihazlarımla yaptığım bamya konservemi çıkardım arkadaşlar. Şimdi konservemi ocağa koyacağım. Ondan sonra e, işime devam edeceğim. Bamyayı kıymalı pişirecektim ama unuttum. Şimdi kıymayı burada kavuracağım ve üstüne ekleyeceğim. Birazcık da su ekleyeceğim. Şöyle.
Hemencecik eriyecektir zaten, çözülecektir şimdi. Birazcık böyle kavurayım bunu. Hem suyu işte çekene kadar biraz karıştırayım, alt üst edeyim, pişireyim. Hemen bamyamı ekleyeceğim arkadaşlar. Bamyanın tuzunu da koydum. Kıymamı kavurdum, böyle ekledim arkadaşlar. Şöyle yayacağım. Bamyam konserve olduğu için çok fazla karıştırmak, hırpalamak istemiyorum. Yine bir alt üst ederim. Limonunu da sıktım. Ay bir de şeyi sorayım size. E, bamyanın konserve suyunu yemeğe katıyor musunuz, katmıyor musunuz? Ben kattım. <laughs> Marketten aldığımda yıkardım. Yani böyle süzerdim. Ama bu sefer kattım. Sanki böyle bütün vitamini gidecek gibi geldi. Zaten o kadar güzel pişmiş ki böyle konserve olarak pişerken. Azıcık su eklemesi yapacağım. Yemeğim hazır sayılır. Bulaşık makinemdeki temizleri yerleştirdim. Şimdi kirlileri yerleştireceğim arkadaşlar. Şu bardaklarımı da çıkardım. Bu akşam şöyle güzel sütlü bir tatlı yapalım. Akşam yemeğini de erken yiyelim istiyorum. Çünkü tatlıya yer kalsın. <laughs> Hep böyle geç yiyoruz. Bu sefer tatlı çay keyfi de geç saate kalıyor. Bugün inşallah erkenden halledeceğim. Yemeğim pişti ama bamyayı ben birazcık hırpaladım. Evet. <laughs> Hırpaladım. Yani tanelerini falan dağıttım. Reyhancımla konuştum. Ona dedim Reyhancım sen konservenin, e, bamya konservesinin suyunu yemeğe katıyor muydun dedim. Ay bugün de yüz yüze gelmedik değil mi? Bir kere geldik. Bir kere daha gelelim, durun. Vallahi arkadaşlar yüz yüze geldik mi gelmedik mi karıştırıyorum artık. Ee, Reyhan'a dedim ki aradım ben onu. Reyhancım dedim işte aradım açmadı. Sonra o beni aradı. Ben açmadım. Sonra tekrar o aradı. <laughs> Göremedim ben video çektiğim için telefonlarım genelde sessiz oluyor. Saçım başım da vallahi iş yapacağım diye bu haldeyim. Ee, Reyhancım dedim bamyanın e, suyunu, konserve bamyanın suyunu yemeğe koyuyor musun dedim. Ben süzüyorum dedi. Ben de o zaman hani ziyan olacak gibi geliyor bana, hani vitamini gidecek gibi geliyor. O yüzden ekledim falan diye konuşurken o dedi bana işte hiç karıştırmayacaksın Yeliz'cim dedi. Dedim taneleri falan çıktı Reyhan falan dedim. Hiç karıştırmayacaksın bamyayı pişirirken dedi. Tavuklu yaparmış. Tavuğunu böyle e, soğanla beraber kavururmuş. Üzerine bamyayı eklermiş. Azıcık da patates ekleyip kısık ateşte pişirirmiş. Ee, vallahi dedim Reyhan geç kaldım ben pişirdim. Biraz da dağıttım, taneleri de çıktı dedim. Yemeğim hazır. E, Alişim'den makarna istedim. E, fırında beşamel soslu makarna yapasım var. E, şey de yapabilirdim aslında. Karnabahar, brokoli Caner'cim. Ne oldu bebişim? Caner'cim geldi sessiz sessiz. Onu da yapabilirdim ama bu sefer makarna yapayım dedim. Ee, üzerine de şöyle kaşar falan rendeleriz. Ben şimdi işlerime devam edeyim. Şu bardaklarımı falan. <laughs> Her geçen gün dolap içlerine yerleştirilecek bir şeyler çıkıyor. Şu bardaklarımı falan bir halledeyim bakayım. Yerleştireyim şu tezgahımı da bir toplayayım. Aliş de birazdan gelir. Hemen makarnayı da fırına atarım. Akşam yemeğimizi aradan çıkarırım. Şöyle bir de güzel sütlü tatlı yaparım diye düşünüyorum bakalım. İrmikli böyle muhallebi falan yapasım var.
Mutfağın işini bitirdim arkadaşlar. Ee, makarna suyumu ocağa koydum. Kirlileri makineye yerleştirdim. Temizleri yerine yerleştirdim işte. Masamın örtüsünü yıkamıştım. Ee, şimdi çamaşır asmaya gideceğim. Magnolia bardaklarımı da şuraya sunum dolabıma koydum. Sunumlukları koydum, dolabıma yerleştirdim. Şu üçlü tabaklarım orada duruyordu. Onları aldım. Bardaklarımı buraya koydum. Bakalım e, yapabilirsem sütlü tatlı da yapacağım bugün. Şimdi ben gidiyorum. Gideyim şöyle masamın örtüsünü falan bir asayım. Böyle de güzel duruyor ama örtüyle de güzel duruyor. Gidiyorum ben şimdi hızlıca asıp geleyim. Çamaşırımı astım geldim arkadaşlar. Hemen beşamel sosuma başladım. Tereyağını koydum sos tencereme. Şöyle yağımı da ekliyorum. Biraz da sıvı yağ ekledim. üç yemek kaşığı da un ayarladım. Alişim de geldi, sütü getirdi. Kocacığım süt verir misin bana bir paket? Bir tane de su bardağı istiyorum.
Şöyle sen bıçakla kes şunu.
Tamam. E, makarnamı da haşladım. Çamaşır asmaya giderken koydum ya makarnayı arkadaşlar. Tuzunu koymayı unutmuşum. Sonradan su ekledim, tuz ekledim. Şimdi e, süzeceğim. Beşamel sosunu da pişireceğim. E, hemen onun da malzemesini vereyim. üç dört yemek kaşığı tereyağı, birazcık sıvı yağ, üç yemek kaşığı un, e, iki buçuk su bardağı süt ve karabiber. Şimdi unun unu ekleyeceğim şeye, yağın içine ekleyeceğim. Bir güzel kavuracağım. Kavrulduktan sonra böyle un kokusu çıktıktan sonra da sütünü ekleyeceğim. Şimdi şöyle kavurayım. Ben sosumu pişireyim, video çok fazla uzamasın. Sonrasında makarnayla buluştururken ne yapıyorsun? Baba oldu. Ne yapıyorsunuz? Devirdiniz dolabımı. E, makarnayla buluştururken e, buluşuruz. Yani beşamel sosla makarnayı buluşturacağız ya. <laughs> Erkekler dikkatimi dağıttılar arkadaşlar.
Şu an mümkün değil baba.
Şey, ay ne diyeceğimi bilemedim. Cansu konuşunca şaşırdım. Beşamel sosumuz pişti. Şimdi makarnanın üstüne bunu döküyorum arkadaşlar. Önceden borcama makarnayı alırdım. Orada dökerdim ama biraz yayılımı zor oluyordu. Şimdi makarnaya döktüm bunu. Hı. Bunu videoyu kapatınca sıyırırım. Şöyle bir harmanlıyorum. Oh, dışarıya attım vallahi acele edeceğim diye. Ya ben de böyle oluyor. Böyle bir telaş yaptım mı panik manik her şeyi birbirine karıştırabiliyorum <laughs> bazen. Şöyle her yerini bir harmanlayacağım. Karıştırarak. Şimdi dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Fırınımı çalıştırdım. Ee, şey yapacağım. Bunu fırına atacağım. O sırada kaşarımı rendeleyeceğim. Kaşarımı rendeleyeceğim. Bu birazcık pişince de üzerine kaşarı e, yayacağım. Sonra tekrar fırına. Şimdi ben şuna bir şekil vereyim. Acele ettim, pek olmadı gibi oldu. <laughs> Azıcık şekil vereyim ben şuna. Makarnam tamam arkadaşlar. Şimdi bunu fırına atıyorum. Hemencecik fırınımda çalışıyordu. Zaten çalıştırmıştım. Hemencecik atayım. O sırada da kaşarını rendeleyeyim.
İlaç.
Soframız hazır arkadaşlar. Caner'cim birazcık direniyor yemeyeceğim diye. Şöyle en düzgünü bu. <laughs> Çünkü dağıldı birazcık. Ama ben seviyorum. Beşamel soslu makarnamız da hazır. Şimdi servis kaşığını getireceğim. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip etsin inşallah. Tam malzemeleri karıştırmaya başlıyordum ki aklıma geldi çekim yapmam gerektiği arkadaşlar. Hemen ne yaptım? üç yemek kaşığı e, nişastayı tenceremize aldım. bir litre sütümüz var. bir yemek kaşığı tereyağımız, bir çay bardağı irmiğimiz, bir su bardağı şekerimiz var. Döküyordum ki aklıma geldi. Hemen şimdi bundan güzel bir muhallebi yapacağız. Sonrasında da üzerine çok güzel bir şey yapacağız. Hmm, mandalina sosu. Hadi başlayayım yapayım. Diziye yetiştireyim bakalım. Daha soğuması da var bu işin. Muhallebim pişti arkadaşlar. Ee, vanilini ekledim, tereyağını ekledim. Şimdi bir güzel bunu da yedireceğim. Ondan sonra hemen mandalinalarımın başına geçeceğim. Onları da bir halledeyim ama şunu güzelce bir çırpalım bakalım. Güzelce bir yedireyim şu tereyağını. Ondan sonra yapacağız artık, devamını getireceğiz bakalım. Muhallebilerimi koydum. Şöyle süsledim mandalina dilimleriyle arkadaşlar. Ondan sonracığıma şimdi ne yaptım? Mandalinanın e, suyunun e, kremasını yapıyorum. İşte mandalina peltesi mi diyorlar ne? Şimdi ne koydum? E, bir su bardağı mandalina suyu, yarım su bardağı su koydum. iki yemek kaşığı nişasta koydum tepeleme. üç yemek kaşığı da şeker koydum arkadaşlar. Şimdi bunu karıştıra karıştıra pişireceğim. Sonrasında da bardaklarımızın üzerine dökeceğim. Tatlım hazır arkadaşlar. Tatlımı yaptım, bitirdim bakın. Şöyle ya da kendimi çekmeden göstereyim. Tatlılarım hazır arkadaşlar. Mandalinalı irmikli muhallebi. Böyle Cansucuğum da diyor ki anne üzerine şey dök. Hindistan cevizi dökebilirsin diyor. Bakalım. Şimdi çayım da demlendi arkadaşlar. Ee, şeyi de hazırlayayım ben. Bardaklarımızı da hazırlayayım. Sonrasında keyifli keyifli oturalım. Yiyelim içelim inşallah. Şöyle servislerimi hazırladım arkadaşlar. Çaylarımı da dolduracağım doğru içeriye.
Ev ahalisini yatmaya gönderdim. Canlı yayın açtım. Ondan sonra yayını bitirdim. Size de veda etmek için geldim arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçti işte. Çok şükür Allah'a. Yine güzel bir gün geçirdik. Sağlıklı, sıhhatli, kötü haber almadığımız bir gündü çok şükür. Evin içinde işte ileri geri derken vakit oldu, bitti. Yemekti, şuydu, buydu, tatlıydı falan derken bu saati yaptık. Bakın orada e, mutfağımın örtüsü görünüyor. Kalorifer peteğinde asılı. Çamaşırımı falan da astım ettim. E, yemeğimi de yaptım, işte bamya pişirdim. E, artık yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu olurum, çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum her zaman. Biliyorum yanımda olan birçok arkadaşım var. Yeni aramıza katılan arkadaşlar varsa sizler de desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Artık e, bir sonraki vlogda görüşmek üzere, vedalaşalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Ha, Yeliz yine şey kıyafetten kıyafete geçti. Çünkü Instagram için fotoğraf paylaştım. Ee, şeyi paylaştım arkadaşlar. İrmikli mandalinalı e, şeyleri paylaştım. İşte magnolia mı denir? Tatlımızı, sütlü tatlımızı paylaştım. Üstümü değiştirmiştim. Ee, öyle de kaldı. Ee, gün içinde böyle kalamıyorum çok fazla böyle iş yaparken ileri geri. Instagram'a fotoğraf atarken de birazcık özenmek istiyorum. Ama belki evin içinde de giyerim yani, böyle hiç belli olmaz. Neyse artık gidiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir de şey istiyorum sizden. Videolarımı saat kaçta paylaşayım? Sabah mı paylaşayım, akşam sekizde mi paylaşsam diye de bir fikir gelmeli değil. Ee, hani akşam mı daha rahat izlenir, sabahleyin mi daha rahat izlenir? Ee, size uygun olan saati söylerseniz onu da dikkate almaya çalışacağım. Hepinizi öpüyorum. Ee, sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.